Çek.
Sallan bakalım. Hıp hızlı. Hızlı. Huu! Daha hızlı. Hoppa. Hoppa. Ne güzel bakın. Tavana babası yaptı Umay'ın. Evet. Çok ayaklarını kaldır kızım. Burada yatağa değiyor. Yatağa değmesin. Oyuncaklarını da hep dağıtmış Umay. Kaydırağı bile var Umay'ın. Değil mi Umay?
Evet.
Çok güzel.
Hem benim arkadaşlar ayaklarım var, mutfağım var.
Mutfağında mı var?
Evet.
Hmm, ne yapıyorsun mutfağında?
Ee, iş yapıyorum, yemek yapıyorum, tuz yapıyorum, yemek yapıyorum, çay dolduruyorum, ee, yemek pişiriyorum.
Yemek pişiriyorsun, tuz döküyorsun bir de yemeklere.
Evet.
Aferin. Yemek yapmayı seviyor musun?
Evet.
En çok hangi yemeği yapıyorsun?
Ee, kızım makarna istiyor.
Kızın makarna istiyor.
Evet.
Hmm, başka?
Bir de mayonez istiyor. Ben de vermiyorum da ama kızım da seviyor ama acı.
Acı mı?
Evet.
Mayonez acı mı?
Evet.
Aa. Ay bana yaklaştın.
<laughs>
Ay bana çarpacaksın Umay. Ay bana çarpacaksın. Ay geldi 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 geldi.
Ne yapıyorsun baba?
Baba sallıyor, hıp hızlı sallıyor.
Ayağımdan ağrıdı diyor.
Ayağından mı tutuyor?
Evet. Ne yapıyorsun baba? Arkadan
Ay bana çarpıyordun Umay.
Ayağım da şaka yapma, tamam mı? <laughs> Ne yapıyorsun baba?